Ne tatlı değil mi? Kolumu çekme Derin.
Anne edebilir miyim? Şöyle sevebilir miyim?
Tabii ki elleyebilirsin. Sevebilirsin.
Lastik patlamış. Gözünüz
<laughs> Vallahi
Derin sen de sev. Bak abi gibi sen de yap.
Anne şu anda kabuğu ya, hissediyor mu?
Hissediyordur tabii.
Ama ağlamıyor değil mi? Yani üzülmüyor.
Ağlamaz oğlum. Canını acıtmadıktan sonra niye ağlasın?
Baba gidiyor, baba yakala, baba gidiyor, baba yakala.
Derin gel sen de sev hadi.
Anne ben elime alırsam kırarım ama.
Hadi cici yap sen de.
Anne ben nasıl alacağım?
Öyle. Ağır olabilir senin için, dikkatli ol.
Ya baba!
Bak Derin. Sevelim mi kızım?
Baba!
Hadi sen de sev. Korkma korkma. Ver elini bana. Ver elini bana. Elini ver sevelim.
Baba!
Gel. Aferin kızıma.